Hepinize
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber EAS oynuyoruz.
Ben varım bugün, ben varım.
Yanında bir saniye.
Miras seslendi.
Yanında Miraç, Mehmet, Çağrı, Alperen var. Çağrı ve Alperen oynamıyor. Onlar kendi tasolarla oynuyorlar şu anda.
Miras Efe.
Arkadaşlar çok bağırabilirim söyleyeyim. Ve
Miraç korku oyunlarından nefret ediyor, yani korkuyor. O yüzden birazcık bağırabilir.
çok korkarım arkadaşlar. Ben bazen dur dur beni dinle arkadaşlar.
Ama bu çok da korkunç değil.
Ben damdan aşağı bakınca affedersiniz ama götüm sızlıyor.
Bu mu çok mu korkunç?
Neyse, normal modda oynayalım.
Popo deseydin.
Krakus.
Ya en korkunç botta oynasana.
Krakus ne?
Canavarın ismi.
Ya o nasıl canavar ismi?
Ya.
Canavar sus hele, sus hele ya. Canavar böyle nasıl desem sana 20 tane para bulmaya çalışacağız.
Aha.
Sonra kaçmaya çalışacağız. Granny gibi.
Oha. 3 tane birden buldum.
4 tane oldu. Şu gözler de canavarın nerede olduğunu gösteriyor bize.
Neredeymiş?
Ev 3 katlı.
Ora ne?
Canavar en alt katta şu anda.
Canavar sana çok mu denk geliyor, az mı?
Ya oğlum tükürmeden konuş artık.
Ya Emir.
Az mı geliyor, çok mu?
Emir şuraya geçecek ya. Burada şey gözükmüyor.
Bir tane.
Acaba canavar nasıl?
Durun ben size göstereceğim. Önce şu paraları falan almaya çalışalım da.
Oha ne çabuk buluyorsun ya.
Daha bunu... Aha, her yer titriyorsa canavar bu katta demek. Yok, şu an titremiyor.
Bu ne lan oha.
Üst kata gitti herhalde. Bağırma.
Bağırma ya.
Aynen. <laughs> Videonun içine ediyorsun bak. Adı video çekiyorum.
İşine mi ediyorum? Bokunu ediyorum yani.
Ya hele bir sus ya.
Bak.
Mehmet bak vallahi.
Ne valla?
Buna ne oldu? Buna ne oldu?
Bir yerini...
Alperen Umut'a ne yaptın?
Ya.
Ya bir sus ya.
Ne oluyor?
Üst katta. Biz alt kata gidelim. Umut gel hadi gel.
Üst kata gittim biraz korkutsana.
Ya.
Oğlum bir hakkım var. Bir hakkım var sadece. Bu Granny gibi 5 day vermiyor bize. Umut sus yeter.
Umut kim vurdu göster.
Abo can hareket etmiyor.
Miras gel gel. Miras gel. Videonun tadı kaçıyor.
Tamam Umut hadi bir daha yapmaz.
Biz bir şey yapmıyoruz ki. Baba bir dakika lütfen şu bitsin de. Lütfen baba bir dakika.
Gidecek misiniz?
Ananı onu fareydi. He. Çal. Evet buradalarmış.
Fatma abla gibi.
Aa, burada valla.
Miras gelirse sen de mi gideceksin?
Lan.
Ay. Miras sen de mi gideceksin Emir?
Sen ne diyorsun? Nereye?
Eve.
Evet.
Ne?
Annemler geri döneceğim ben.
Ya ne?
Gitti mi annenler?
Yok daha oradalar.
Emir onu alsana.
Miras gittiğinde sen de mi eve gideceksin?
Bazen karakter hareket etmiyor.
Miras gittiğinde sen de mi eve gideceksin?
Niye gitmiyor
He.
Ne?
galiba.
Evet. O gözler ne işe yarıyor Demir?
Ya Miras niye gidiyorsun?
Canavarın yerini gösteriyor.
Hele baksana.
Ya Miras niye gidiyorsun?
Ay şu an aşağı iniyor.
Miraç. Ha? Şimdi göstereceğim sana.
Abimde babamda kapalı değil mi?
Bak. Aha buydu.
Abimde babamda yok bak.
Ya.
Nasıl?
Abi
İyi mi? İyi mi?
Güzelmiş. Dur dur bir dakika.
Böyle mideli mideli. <laughs> Kapıları açamıyor, merak etmeyin.
Ay. Bir şey söyleyeyim mi?
Eşek.
Bak bekledim. Aa bu var.
Bende de cadı var. Cadıyı açtım ben.
Ben hepsini açtım.
Bağlanabiliyorsunuz mu lan bununla?
Evet.
Aferin. Yukarı çıkıyor. Bizim en yukarıya çıkmamız lazım.
Bağlanabiliyor.
En alt kat ve orta kat işimiz bitti. Çağrı yapma yapma.
Ya içeri giriyor içeri, istese ben vereceğim. Nerede?
Hadi hadi bas bas.
Gel oynayalım. Taso. Kapat şunu. Umut'a verin.
Abi nerede?
En üst katın koridorunda herhalde. Aa, buralarda geziyordu.
Aa burada. Aa, Umut yeter. Lan gözlerle.
Emir hepsini nereden görüyor?
Oğlum parlayan şeyleri açınca bazen çıkıyor.
Aha.
Bakın.
Tövbe estağfurullah.
Umut yeter.
Ver lan sana.
Aa, parlayan yer. Kapat şunu ver.
Size müzik dinleteyim mi?
Yok yok.
Al şunu.
Dinlet ya da dinlet.
İspanyolca bu.
Yeni hoca.
İspanyolca bu.
Bu oyunu İspanyollar mı yapmış ki?
Ay, evet. Tam çıkışı bul ve kaç. Kaçıyoruz.
Nerede bu?
Abi en alta git. Benim şu anda orta katla işim var. Süper.
Nereye gidiyorsun şu anda?
Kaçıyoruz evden. Şu kapıya gittiğim oyun bitiyor. Bitirdik.
Çok kolay.
40. Oğlum göründüğü kadar kolay değil. Gelin size Charlie'yi göstereyim.
Yok Charlie, Allah için göstereyim.
Yok göstereyim. Yalnız
Bu ne la?
Charlie'yi köşkte oynayacağım. Hastaneyi ben çok fazla bilmiyorum. Normalde Charlie'nin yeri hastane ama köşkte oynayacağım. Charlie'nin yerini çok bilmiyorum.
Emir sen de bu oyunu bir
Charlie'nin de özelliği var. Şöyle mesela durun gösteririm.
Kapıları açabiliyor mu gene?
Aa, açamıyor.
Gene mi?
Ha, evet açamıyor.
Bütün şeyler mi açamıyor?
Hiçbiri açamıyor.
Ha.
Umut yeter. Gel gel bak. Normalde bu tablo burada olmaması lazım değil mi?
Ha.
Charlie bunların içinden geçebiliyor. Işınlanma gibi bir şey yani kısacası. Umut yeter! Gel sana birazdan göstereyim. Oğlum telefonu Alperen'e ver. Şey yap.
Oğlum annem görürse kızar kızar.
Bak video çekiyor manyak. Video çekiyor.
Annem görürse kızar bak. Bekle birazdan göstereceğim.
<laughs>
Oğlum ne yapıyorsun? Ya vallahi bak Alperen al şu telefonu. <laughs> Oğlum bu karakter bazen hareket etmiyor, sinirimi bozuyor var ya.
Ya bu da çok korkunç bir karakterse var ya altıma ederim.
Ay burada da tablo var.
Bekle.
Tablolar arası geçiş yapabiliyor bu canavar. Krakuas geçiremiyor ama Charlie geçirebiliyor. Aha Charlie geldi bu katta. Miraç gel gel bu katta. Aa bak bak. Ya görmen lazımdı. Tam da tablonun içinden geçti. En alt katta şu anda. Aa bak böyle dur yukarıda tablo var, ondan gösteririm. En alt katta ya mesela. En alt katta bir tane tablo buluyor.
Hı.
Tamam mı?
Mesela bu.
O tablo değil. Charlie'nin resmi olmalı. Bir tane tablo buluyor. Dur şurada tablosu olması lazım. Aynen. Mesela en aşağıda bir tane tablo var. Bunun içinden geçip direkt buraya ışınlanabiliyor. Böyle bir özelliği var bu canavarın.
Yemin et lan.
Ya.
Bak.
Aha bu katta.
Ya.
Cadı da var ha daha. Bir saniye. Cadıyı da göstereyim. Dur bekle.
Yok Allah için göster.
Cadının da özelliği var.
Aa.
Böyle yerlerde böyle garip garip şeyler barındırıyor. Onları yapamazsan direkt yerini buluyor.
Abi.
Burada bir yerde.
Dur Charlie'yi göstermem lazım sana.
Nori artiti babi.
Aha. Bak böyle. Abi kaç, abi kaç.
Rabbim benim rüyama girer. Ben gözümü kapatıyorum ya.
Rüyana mı girer?
Böyle hareket eden şeyler benim rüyama giriyor.
Işınlanıyoruz haydi.
Aha.
Hoppa. Orta kata geldik.
Of. Bıktım.
Bak. Üşüdüm ha. Aha burada bir yerde.
Umut bak.
İçinde bugün yok mu? İnsan dediğin bir çabalar.
Umut.
Manyak.
İbadet. Direndim, yenildim ama kaybettim.
Twerk atıyor manyak.
Twerk.
Twerk twerk twerk.
Onun adı Tbork.
Twerk.
Hele sen sussana.
Tükürerek konuşuyor.
Umut bak bak.
En korktuğum yer de en alt kat.
Niye?
Buralar çok fazla da bilmiyorum.
Abi.
Özellikle tablo bulunması ayrı bir dert. Umut ben ne yapayım?
Ayak izi vardı.
Bunlar fare.
Ha. Ne diyor?
Ne?
Ne diyor Umut?
Ya tas oynamak istiyor da. Ben ne yapayım?
Çağrı. Çağrı.
Yes. Emir, sen bizim eve oturmaya gelebilir misin?
Yo.
Annem izin veriyor.
Veriyor vermesine ama gelemem. Aha buralarda bir yerde sıçtım.
Hani küfür etmek yoktu?
Aa! Farkında olmadan ne de biliyorum. Kusura bakmayın.
Sıstım mıstım koyayım moyum.
Ay buradaymış lan.
Diktim miktim liktim lo.
Söz.
Ha direkt ana bacı gidin. Tövbe.
Nasıl ay yakalayacak lan? Hızlan biraz.
Sıfır.
Puh.
Şöyle geç.
Puh.
Bu fareler ne işe yarıyor?
Fareler öyle etrafta dolaşıyor. Hiç boka yaramıyor.
Bak.
Ya.
Saat mı?
Anam. Nerede, arkamda mı?
Çıkışı bul ve kaç diyor. En alt katta değil mi çıkış?
Yok. Orta katta.
Yok.
Oğlum bak çek şu elini. Eline kolunu kırırım senin.
Kırar ha. Ağzına
Ay kaç kaç kaç.
osurur.
Lan ne hele bitsin.
Ağzına sıçar de diyecektim.
Hayır.
Aa geliyor geliyor geliyor. Dur abi abi dur abi. Tam kaçtım. Sorun yok. Cadıyla göstereyim mi?
Ya hayır ya.
Tamam hadi yeter. Cadının tipi de böyle. Neyse hadi hoşça. <laughs> Cadıyı bir sonraki sefer oynarım zaten.
Emir.
Cadıyı bir kere oynamıştım.
Emir dur beni dinle.
Kanalımda bulabilirsiniz.
Emir beni dinle.
Heh.
Bir daha Mehmet geldiğinde onunla video çekmem.
Haklısın. Hadi bye.
Hadi bay.